Başkent taşımak sadece coğrafi bir değişim değil, politik, ekonomik, idari ve kültürel boyutları olan büyük bir stratejik karardır. Bu sürecin matematiği, ardındaki mantık, gereksinimler ve uygulama biçimi ülkeden ülkeye değişir. Başkentler bir ülkenin sadece coğrafi merkezi olmaktan öte siyasi, kültürel ve sembolik odağıdır aslında. Ulusal hafızayı ve kimliği temsil ederler. Dolayısıyla bir ülkenin başkentini değiştirmesi sadece fiziksel bir taşınma değil, bir hafızayı silme, bir düzeni yeniden kurma, hatta bazen bir gelecek inşası olarak yorumlanabilir. Nitekim şehir sosyoloğu Edward Soja, şehirler sadece mekan değil, ideolojidir der. Daha önce Brezilya, Kazakistan ve Myanmar başkent taşıyan ülkelerden. Şimdi ise İran ve Mısır son yıllarda bu radikal adımı atma niyetini açıklayan iki ülke olarak karşımıza çıkıyor. Tahran'dan başka bir noktaya taşınmayı düşünen İran, Kahire'den çöle uzanan yeni bir başkent kuran Mısır. Bu kararlar neden alınıyor, neye mal oluyor ve sonuçları ne olabilir? Bu video bu sorulara yanıt ararken geçmişten bugüne benzer adımları atan ülkelerin izlerini de takip edecek. Dünya tarihine baktığımızda başkent değişimi nadir ama etkili bir tercihtir. Brezilya bin dokuz yüz altmış yılında başkentini Rio de Janeiro'dan Brasilia'ya taşıdı. Bu karar sadece bir kentsel dönüşüm projesi değil, aynı zamanda ülkenin coğrafi ve sosyopolitik merkezini iç bölgelere kaydırma hamlesiydi. Başkan Juscelino Kubitschek'in elli yılda beş yıllık kalkınma hedefi bu hamleyle simgesel hale geldi. Bu taşınmanın amacı ülkenin kalkınmasını kıyıdan iç bölgelere yaymak, ulusal bütünlüğü artırmak, Rio'nun aşırı yoğunluğunu azaltmaktı. Yaklaşık bin yüz elli kilometre mesafedeki Brasilia sıfırdan tasarlandı. Modernist mimar Lucio Costa ve Oscar Niemeyer'in planladığı şehir, planlı kentleşmenin bir örneği oldu. bin dokuz yüz elli altıda inşa edilmeye başlandı, bin dokuz yüz altmışta başkent ilan edildi. Elbette bu taşınma sürecinde sistemler de taşındı. Tüm idari birimler, bakanlıklar ve federal hükümetin çekirdeği adım adım Brasilia'ya taşındı. Ancak ekonomik merkez ve medya uzun yıllar Rio ve São Paulo'da kaldı. Brasilia'nın inşası yaklaşık iki milyar dolar tutmuş. On binlerce işçinin katkısıyla sadece kırk bir ayda tamamlandı. Ancak kentin gerçek anlamda bir merkez haline gelmesi yıllar aldı. Bugün Brasilia bürokratik yönetimin merkezi olsa da ekonomik ve kültürel ağırlık hala São Paulo ve Rio gibi şehirlerde kalmaya devam ediyor. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında başkentini Darüsselam'dan Dodoma'ya taşıyan Tanzanya'da bu deneyimi yaşayan ülkelerden. Darüsselam, Tanzanya'nın en büyük şehri ve ticaret merkezi. Sahil şehri olup Hint Okyanusu kıyısında yer alıyor.
Bu taşınmanın amacı ülkenin her yerine eşit mesafede olan merkezi bir yönetim sağlamak, siyasi, idari merkezle ticari merkezi birbirinden ayırmak ve kalkınmanın sadece kıyı bölgelerinde değil iç bölgelerde de yayılmasını sağlamaktı. Ancak Darüsselam hala ülkenin ekonomi merkezi. Benzer bir örnek Kazakistan'dan. bin dokuz yüz doksan yedide başkent Almatı'dan bugünkü adıyla Nur Sultan olan Astana'ya taşındı. İki şehir arasındaki mesafe bin iki yüz kilometre. Almatı dağlık alanda deprem riski taşıyordu. Ayrıca ülkenin kuzeyinde Rus nüfus yoğunluğunun fazla olması nedeniyle yeni başkentle kuzeyin kontrolü hedeflendi. Deprem riski, coğrafi merkezilik ve siyasi izolasyon ihtiyacı. Bu taşınma on yıldan fazla süren dev bir inşa süreciyle gerçekleşti. Yüzlerce devlet binası, saraylar, altyapı sistemleri sıfırdan kuruldu. Cumhurbaşkanlığı, parlamento, bakanlıklar yeni başkente taşındı. Ancak ekonomik ve kültürel merkez hala Almatı'da. Myanmar'da iki bin beşte başkentini Yangon'dan Naypyidaw'a taşıdı. Bu karar halktan gizli alındı. Altyapısı önceden hazırlanmış kent bir gecede yönetimin yeni merkezi ilan edildi. Bu gibi örnekler başkent değişiminin her zaman demokratik, şeffaf ya da ekonomik olmadığını gösteriyor. Bu taşınmanın askeri rejimin stratejik ve güvenlik gerekçeleri vardı. Yangon'un yoğunluğu ve kıyıdaki savunmasızlığı nedeniyle daha iç bölgede, dağlarla çevrili, kontrolü kolay bir yer seçildi. Naypyidaw gizlilikle ve hızla inşa edildi. Başkent kararı açıklanmadan önce inşaat tamamlanmıştı. iki bin beşte kamu çalışanlarına bir gece ansızın taşınmaları söylendi. Devlet sistemleri ise kademeli ve karmaşık şekilde taşındı. Bazı bakanlıklar taşındı, bazıları Yangon'da ofislerini sürdürdü. Şehir modern ama neredeyse boş kaldı. Nil'in kıyısına kurulmuş bir zaman aynası Kahire. Antik Mısır'dan günümüze uzanan tarihiyle, coğrafi konumuyla Afrika ve Orta Doğu arasında bir geçit gibi. Tarihine kısaca bakacak olursak bugünkü adını dokuz yüz altmış dokuz yılında Fatimiler tarafından kurulduğunda aldığını görürüz. Kuruluş adı El Kahire, yani muzaffer anlamına gelir. Ancak şehrin kökleri çok daha derinlere, Antik Mısır dönemine kadar uzanır. Kahire'nin yakınında yer alan Memphis, milattan önce üç bin yüzlerde Mısır'ın ilk başkentiydi. Bu bölge yüzyıllar boyunca firavunların, Romalıların, Bizanslıların ve ardından Müslümanların göz bebeği oldu. altı yüz kırk bir yılında Arap kumandan Amr bin el-As bölgeyi fethederek Fustat adlı ilk İslam yerleşimini kurdu.
Fustat, Kahire'nin atası sayılır. Daha sonra Abbasiler döneminde Asker, Tolunoğulları zamanında Katai, ardından Fatımilerin inşa ettiği El Kahire ile şehir katman katman genişledi. Kahire zamanla Mısır'ın başkenti, İslam dünyasının ilim merkezi, Afrika'nın en büyük şehri ve Arap dünyasının kültürel kalbi haline geldi. Osmanlı'dan Fransız işgaline, İngiliz sömürgesinden Arap Baharı'na kadar her dönem şehre ayrı bir iz bıraktı. Bugün Kahire, tarihiyle geçmişin, kalabalığıyla bugünün ve planlanan yeni başkentle geleceğin tam ortasında duran bir metropoldür. Şimdi Mısır bu köklü tarihin anası olarak anılan başkenti Kahire'yi çölün ortasına inşa ettiği yeni başkentle değiştirmek istiyor. Bunun birkaç sebebi var. Kahire'nin nüfusu yirmi iki milyon. iki bin ellide tam iki katına çıkması öngörülüyor. Trafik, altyapı yetersizliği ve hava kirliliği de bu sebeplerden bazıları. Yeni başkent projesinin bir kısmı tamamlandı. Ancak inşası devam eden bazı yapılar var. Hükümet ve bakanlıklar da aşama aşama yeni idari başkente taşınıyor. Bu proje son yıllarda dünyanın şahit olduğu en iddialı projelerden. Kahire'nin yaklaşık altmış kilometre doğusunda kurulan yeni idari başkent tam anlamıyla çölden yükseliyor. Yaklaşık yedi yüz kilometrelik bu alan altı buçuk milyon kişiyi barındıracak şekilde planlandı. Ancak çelişkili bir durum söz konusu. Bir dairenin fiyatı yaklaşık seksen bin dolar olarak tahmin ediliyor. Sıradan Mısırlı bir vatandaşın ortalama yıllık gelirinin yaklaşık yirmi beş katı. Bu durum geniş halk kesimlerinin bu konutlara erişimini neredeyse imkansız kılıyor. İçinde bakanlık binaları, elçilikler, devasa camiler, kiliseler, yapay göller, monoray sistemi ve Afrika'nın en yüksek gökdeleni yer alıyor. En dikkat çeken yapılardan biri de Savunma Bakanlığı'na tahsis edilen oktogon. Antik Yunanca'da okta sekiz demek. Sekizgen şekilde inşa edilen bu yapı beş köşeli pentagon yapısının tamamen bir benzeri olarak inşa edilmiş. Bu proje Mısır hükümetine göre hem Kahire'deki yoğunluğu azaltacak hem de modern bir devlet anlayışını temsil ediyor. Ancak eleştirmenler bu girişimin otoriterleşen yönetimin halktan uzaklaşma çabası olduğunu düşünüyor. Maliyet, resmi olmayan kaynaklara göre elli sekiz milyar doları buluyor. Finansmanın büyük kısmı Çin'den gelen krediler ve Körfez ülkelerinin yatırımlarıyla sağlanıyor. Bu meseleye ilişkin Atlantic Council'de Mısır'ın yeni başkenti, geçmişi silerek geleceği yeniden şekillendirmek başlığıyla yayınlanan bir makalede şu ifadeler yer alıyor. Yeni başkent, hükümetin eski düzenin kalıntılarını silerken yeni bir ulusal kimlik inşa etme arzusunu yansıtmaktadır. İktidarın merkezini taşıyarak rejim, Kahire'nin siyasi anlamda yüklü geçmişinden kopmayı ve mekansal, simgesel yeniden inşa yoluyla kontrolü yeniden tesis etmeyi amaçlamaktadır. Gelelim İran'a. İran'da başkent değişimini gündemine alan ülkelerden. on sekizinci yüzyıldan beri İran'ın başkenti olan Tahran, ülkenin siyasi ve bürokratik kalbi konumunda. İran'ın sanayi, finans ve ticaret merkezi olan Tahran, ülke ekonomisinin büyük bölümünü sırtlıyor. Müzeler, üniversiteler ve sanat kurumlarıyla İran'ın kültürel belleğini taşıyor. Ayrıca ülkenin entelektüel üretiminin büyük bölümü burada gerçekleşiyor. Tahran bir yandan modern yaşamın izlerini taşırken, diğer yandan geleneksel İran kimliğini içinde barındırıyor. Bu da onu sosyal açıdan karmaşık ve çok katmanlı bir şehir haline getiriyor. Başkenti Tahran'dan Mekran'a taşıma fikri çevresel bazı sorunlara dayanıyor. Nüfus, trafik yoğunluğu, hava kirliliği, Tahran'da her yıl ortalama yaşanan yirmi beş santimlik yer çökmesi ve en önemlisi de deprem riski başkent değişim kararını gündeme getirdi. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla İran'ın başkenti Tahran'ın nüfusu yaklaşık dokuz virgül yetmiş üç milyon kişiden oluşuyor. Tahran metropol alanı, çevresindeki şehirlerle birlikte toplamda yaklaşık on altı virgül sekiz milyon kişiye ev sahipliği yapıyor. Bu yoğun nüfus, Tahran'ı İran'ın en kalabalık şehri yaparken aynı zamanda Batı Asya'nın da en büyük şehirlerinden biri konumuna getiriyor. Ancak bu hızlı nüfus artışı ve yoğunluk şehirde altyapı yetersizlikleri, trafik sıkışıklığı, hava kirliliği ve su kaynaklarının aşırı kullanımı gibi çeşitli sorunlara yol açtı. Aslında bu mesele iki binli yılların başında da gündeme gelmişti. Jeofizikçi Profesör Bahram Akaşe, Tahran'ın yaklaşık yüz aktif fay hattı üzerinde bulunduğunu ve büyük bir depremin şehri yıkıma uğratabileceğini belirterek iki bin dört yılında Tahran'ın başkent olma statüsünden çıkarılması gerektiğini savunmuş ve bu önerisini dönemin Cumhurbaşkanı'na sundu. Her ne kadar bilimsel temellere dayansa da Akaşeh'in önerisi yüksek maliyet ve lojistik zorluklardan dolayı dönemin yöneticileri tarafından yeterince ciddiye alınmadı. Zira bir başkentin taşınması yüz milyarlarca dolara mal olabilecek devasa bir finansal yük anlamına geliyor. Ermenistan merkezli Arvak Düşünce Kuruluşu tarafından yayımlanan bir raporda İran'ın Mısır'ı bu konuda dikkatle inceleyeceği ifade ediliyor. Sözleşmelerin on milyarlarca dolara ulaşabileceği göz önüne alındığında seçkin birliklerin, generallerin bu proje için aktif şekilde lobi yapmaları beklenebilir. Eğer İran planı gerçekten kamuoyunun dikkatini dağıtmayı hedeflemiyorsa, Tahran'daki yetkililer Mısır'ın deneyimini olumlu ve olumsuz yönleriyle yakından inceleyeceklerdir. Nihayet İran Meclisi iki bin yirmi yılında bu konuyu resmen tartışmaya açtı. Mekran, yeni başkentin kurulacağı bölge olarak ön plana çıktı. Bunun nedeni Mekran bölgesinin Umman Denizi kıyısında yer Nedeniyle uluslararası ticaret yollarına yakınlığı ve Şabahar Limanı gibi önemli lojistik merkezlere ev sahipliği yapması. Basra Körfezi kıyısında yer alan yeni başkent için iki komisyon kurulduğu belirtilmişti. Mekran'da deniz bazlı bir ekonomiye geçilmesi planlanıyor. Bu süreç İran için sadece bir şehir seçimi değil, aynı zamanda siyasetin merkezi olan Tahran'ın etkisini kırma girişimi olarak da değerlendiriliyor. Uzmanlara göre böyle bir taşınma İran'a yaklaşık yüz milyar dolara mal olabilir ve bu sürecin en az on beş yıl sürmesi bekleniyor. Bir tarafta İran ve Mısır gibi fiili olarak başkent taşıma süreçlerine başlayan ülkeleri tartışırken, bir yanda da Körfez'in iki önemli ülkesi Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri de resmi olarak bir duyuru yapmasa da aydın çevrelerde başkent taşıma meselesi konuşulmaya devam ediyor. Suudi Arabistan'ın Tebuk bölgesinde inşa edilen Neom şehri, iki bin on yedide Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed bin Selman tarafından iki bin otuz vizyonu kapsamında duyurulmuştu. Neom'un kelime anlamı ise şöyle: Neo, Yunanca'da yeni anlamına gelir. Bu kısım projenin yenilikçiliğini ve geleceğe dönük vizyonunu temsil eder. M harfinin ise Arapçada gelecek anlamına gelen müstakbel kelimesinin baş harfi olup geleceğe yönelik bir vizyonu simgeler. Neom, yüksek teknolojiye, sürdürülebilirliğe ve inovasyona dayalı bir mega şehir projesi olarak tasarlanmıştır. Proje Kızıldeniz kıyısında, Suudi Arabistan'ın kuzeybatısında yer almakta ve beş yüz milyar dolarlık bir yatırımla inşa ediliyor. Halihazırda resmi bir başkent değişikliği kararı yok ama stratejik bir yöneliş var. Bazı akademik çalışma ve analizlerde Neom'un fiili yönetim merkezi olabileceği, gelecekte ikincil bir başkent gibi çalışabileceği belirtiliyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nde ise resmi başkent Abu Dhabi. Ancak Dubai, ekonomi, turizm ve küresel medya açısından fiili başkent konumunda. Fiili başkentlik tartışmaları var ama resmi taşıma planı yok. Bu bağlamda bazı tahminler var. Birleşik Arap Emirlikleri'nin federal sisteminde başkentin statüsünün esnetilerek Dubai'nin ileride daha çok merkezi roller üstlenebileceği düşünülüyor. Benzer durum Irak için de geçerli. Başkenti Bağdat olan Irak'ta henüz böyle bir karar olmasa da Bağdat'ın uzun süredir süren altyapı, güvenlik ve yönetim sorunları nedeniyle bazı düşünce kuruluşlarında başkenti taşıma fikirleri zaman zaman gündeme geliyor. Önerilen şehirler Kerbela, Necef veya tamamen yeni bir şehir. Başkentlerin taşınmasına ilişkin en önemli sorulardan biri de eski başkentin akıbeti. Eski başkentlerin tamamen terk edilmesi ya da mevcut kimliklerinden sıyrılması pek gerçekçi bir senaryo değil. Çünkü buralardaki kültürel, tarihi ve ekonomik merkez olma durumları başkent değişikliğiyle silinebilecek unsurlar gibi görünmüyor. Ayrıca eğitim, medya ve dini merkezler köklü şehirlerde daha yoğun. Dolayısıyla somut örnekler üzerinden konuştuğumuzda Mesela Kahire'nin eski başkent kimliğinden kültür başkentine dönüştürülmesi planlanıyor. Ayrıca şehirde yeni metro hatları ve rehabilitasyon projelerinin gerçekleştirilmesi hedefleniyor. İran'a gelince, eğer başkent taşınırsa Tahran yine ülkenin kültürel, ticari ve akademik kalbi olarak varlığını sürdürecek gibi görünüyor. Zira üniversiteler, medya, yüksek teknoloji şirketleri, ana ulaşım ağları Tahran'da. Başkentlerin yer değiştirmesi sadece bir harita revizyonu değil. Bu, devletin kendini nasıl gördüğüyle ve nasıl görülmek istediğiyle doğrudan ilgili. Mısır ve İran örneklerinde bu kararın ardında hem güvenlik hem de simgesel nedenler yatıyor. Ancak ekonomik maliyeti ve toplumsal etkileri henüz tam olarak öngörülemiyor.